Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle dördüncü sınıfların sosyal bilgiler dersinin birinci dönem birinci yazılı sınavı sorularını birlikte cevaplayacağız. Hadi o zaman hemen başlayalım. İlk sorularımız boşluk doldurma ile ilgili. bir. İnsanın kendisini başkasının yerine koymasına nokta nokta denir. Arkadaşlar kendimizi başka birinin yerine koyup onun duygularını anlamak istiyorsak bu duruma empati diyeceğiz. Cevap empati. iki. Yeni kimlik kartlarındaki elektronik çip kimlik belgelerimize nokta nokta özelliği kazandırmaktadır. Arkadaşlar e, elektronik çip demek onun artık akıllı kart olmasını sağlıyor. Cevabımız akıllı kart özelliği kazandırmaktadır olacak. üç. İnsanlar arasındaki farklılıklar birer nokta nokta olarak görülmelidir. İnsanların duyguları, düşünceleri, hayat tarzları birbirinden farklı olabilir ve bunların hepsi zenginliktir arkadaşlar. Zenginlik olarak görülmelidir. dört. Halk oyunları nokta nokta kültürümüzün bir parçasıdır. Halk oyunları milli kültürümüzün, ulusal kültürümüzün bir parçasıdır. O yüzden boşluğumu milli olarak dolduracağım. beş. Nokta nokta bir kişinin soyunu gösteren çizelgedir. Arkadaşlar bakın burada soydan direkt aklınıza gelsin. Soy ağacı. Soy ağacı bir kişinin soyunu gösteren bir çizelgedir diyeceğim. Doğru yanlış sorularımla yazılıma devam ediyorum. Resmi kimlik belgemizin üzerinde parmak izimize de yer verilir. Yanlış arkadaşlar, kimliklerin üzerinde parmak izimiz yok. O yüzden yanlış diyeceğim. Yeni kimlik kartlarımızın geçerlilik süresi on yıldır. Doğru arkadaşlar, on yıl süresi var geçerliliği için. O yüzden doğruyu işaretledim. Kronoloji olayların oluş sırasına göre alt alta sıralanmasıdır. Evet arkadaşlar, kronoloji e, geçmişten günümüze kadar bir sıralamadır. O yüzden doğru, tarihi bir sıralama. İnsanların hepsi aynı fiziksel özelliklere sahiptir. Arkadaşlar ailemize bile baktığımız zaman fiziksel özelliklerimizin birbirinden farklı olduğunu görüyoruz. O yüzden insanların hepsi aynı fiziksel özellikte mi? Tabii ki hayır. O yüzden yanlış diyeceğim. Farklılıkları değiştirmeye hakkımız vardır. Arkadaşlar farklılık zenginliktir. Böyle bir hakkımız, değiştirmek gibi bir hakkımız olamaz. O yüzden yanlış diyeceğim.
Devam ediyorum çoktan seçmeli sorularımızla yazılımıza. Herhangi bir kişinin resmi kimlik belgesine bakarak o kişi hakkında aşağıda verilen sorulardan hangisi cevaplanamaz? Kaç yaşındadır? Babasının adı nedir? Vatandaşlık numarası nedir? Kardeşinin adı nedir? Arkadaşlar kimlik belgelerimize baktığımız zaman doğum tarihi yazdığı için kaç yaşında olduğunu hesaplayabilirim. Babasının adı direkt yazılı olduğu için yine kimlik belgelerimizde bunun cevabını bulabilirim. Vatandaşlık numarası yani kimlik numarasını da yine kimliğime bakarak cevaplayabilirim. Ama kardeşinin adı gibi bilgiler asla kimlik belgemizde bulunmaz. O yüzden bunun cevabını ben kimlik belgesine bakarak söyleyemem. Cevap D. İkinci sorum. Aşağıdaki davranışlardan hangisinin empatiyi en doğru şekilde tanımladığı söylenebilir? Karşısındaki kişinin neler hissedebileceğini tahmin edip ona göre davranma. Karşısındaki kişinin dostluğunu kazanmaya çalışma. Karşısındaki kişiyi onun kendisine davrandığı gibi davranma. Karşısındaki kişinin hatasını yüzüne vurmama. Cevabımız A seçeneği olacak. Empatinin tanımı karşısındaki kişinin neler hissedebileceğini tahmin edip ona göre davranma. Yani kendimizi karşımızdaki insanın yerine koymaya empati diyoruz. Cevap A seçeneği. Üçüncü sorum. Yeni doğan bireylere resmi kimlik belgesini hangi kurum verir? Jandarma Karakolu, Nüfus Müdürlüğü, Belediye, Kaymakamlık. Resmi kimlik belgelerimizi nüfus müdürlüklerinden alıyoruz arkadaşlar. O yüzden cevap B seçeneği. Dördüncü sorumla devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi geleneksel oyunların özelliklerinden biri değildir? Fiziksel hareketlilik vardır. Bedensel gelişimi destekler. Doğal malzemelerle oynanır. Tamamı yerde oynanır. Cevabımız D seçeneği. Tamamı yerde oynanır. Arkadaşlar geleneksel oyunların tamamı yerde oynanır diye bir kural, bir genelleme yapamayız. O yüzden cevap D seçeneği. Şunlara da bakalım diğer şıklara. Fiziksel hareketlilik vardır. Evet arkadaşlar, fiziksel hareketlilik var çoğunda. Bedensel gelişimi destekler. Fiziksel hareketlilik varsa bedenimiz de gelişir. Doğru. Doğal malzemelerle oynanır. Geleneksel dediği için doğal malzemelerle oynanıyor. Doğru. Ama tamamı yerde oynanır diye bir genelleme yapamayız.
Beş parmağın beşi bir olmaz. Atasözü aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? İnsan sevgisi, sorumluluk, bireysel farklılık, düşüncelere saygı. Arkadaşlar beş parmağın beşi bir olmaz. Beşi de birbirinden farklı. Demek ki burada bir farklılık var. Bireysel farklılık diyeceğiz buna. O yüzden cevap C seçeneği. Altıncı sorum. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün kişisel özellikleri arasında sayılamaz? Kararlı, ileri görüşlü, yenilikçi, mavi gözlü. Şimdi bakın arkadaşlar, Atatürk'ün özellikleri ama nasıl özellikleri? Kişisel özellikleri. Kararlı, ileri görüşlü, yenilikçi, evet bunlar kişisel özelliktir. Ama mavi gözlü fiziksel bir özelliktir, kişisel özellik değil. O yüzden cevap D seçeneği diyeceğim. Yazılımın ikinci sayfasıyla devam ediyorum. Yedinci sorumuzla. Aşağıda verilenlerden hangisi kişisel bir özelliktir? Boyumuz, resim yapmamız, saçımız, kilomuz. Boyumuz, saçımız, kilomuz. Bunlar kişisel bir özelliktir ama resim yapmamız bir yetenektir arkadaşlar. O yüzden cevap B seçeneği. Herhangi bir kişinin kimliğine baktığımızda hangi bilgilere ulaşamayız? Kimliğine, kaç yaşında olduğuna, kardeşinin adına, anne ve baba adına, doğum yerine. Önceki e, kağıdımızda, yazılımızın birinci kağıdında da vardı arkadaşlar buna bir benzer soru. Kardeşimizin adına ya da kardeşimizin bilgilerine ne yapamıyoruz? Kimliğe bakarak ulaşamıyoruz. O yüzden cevap B seçeneği. Dokuzuncu sorum. İrem ile Neslihan ikiz kardeştir. İrem ve Neslihan'ın nüfus cüzdanlarını incelersek aşağıdakilerden hangisinin farklı olduğunu görürüz. Doğum tarihlerinin, doğum yerlerinin, T C kimlik numaralarının, anne adının. Cevap T C kimlik numaraları. Doğum tarihleri aynıdır çünkü bunlar ikiz. Doğum yerleri aynıdır, ikizler ve aynı yerde doğmuşlardır. Anne adları ikiz kardeş olduğu için ikisinin annesinin adı da aynıdır çünkü aynı anneden doğdular. Ama T C kimlik numaraları bütün vatandaşlara özel olarak, farklı olarak verilen bir numaradır. O yüzden cevap C. Onuncu sorum. Yukarıda verilenlerden hangilerini yaparken kimlik belgesine ihtiyaç duyarız? Okula kayıt olurken, hastanede muayene olurken, parka giderken.
Cevabımız bir ve iki olan B seçeneği olacak. Okula kayıt olurken kimlik belgesine kesinlikle ihtiyaç vardır. Hastanede muayene olurken kimlik belgesini isterler. O şekilde muay- randevu alıp muayene oluruz. Ama parka giderken ihtiyaç duyulmaz kimliğe. O yüzden bir ve ikiye ihtiyaç duyarız diyeceğiz. on birinci sorum. Aşağıdakilerden hangisi kimlik belgesi olarak kullanılmaz? Kütüphane kartı, pasaport, nüfus cüzdanı, ehliyet. Arkadaşlar pasaport, nüfus cüzdanı, ehliyet. Bunları kimlik belgesi olarak kullanabiliriz geçici olarak. Ama kütüphane kartını kimlik kart, kimlik belgesi olarak kullanamayız. O yüzden cevap A seçeneği. Çünkü kütüphane kartında T C kimlik numaramız yazmaz. Bakın pasaportta, nüfus cüzdanında, ehliyette bunlarda T C kimlik numaramız olduğu için kullanabiliriz. Ama kütüphane kartı kullanılmaz, geçersiz sayılır. Evet, on ikinci sorumla devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi geçmişte oynanan çocuk oyunlarından değildir? Dalye, aşık oyunu, bilgisayar oyunları, körebe. Cevabımız bilgisayar oyunları olacak. Çünkü bize geçmişte oynanan oyunu soruyor. Bilgisayar oyunları henüz daha yeni bir teknoloji olduğu için geleneksel geçmişte oynanan çocuk oyunlarıdır diyemem. on üçüncü sorum. Adana, Maraş, Urfa, Antep hangi devlet tarafından işgal edilmiştir? Fransızlar, İtalyanlar, Yunanlılar, Ruslar. Cevabımız Fransızlar olacak. Adana, Maraş, Urfa, Antep Fransızlar tarafından işgal edilmişti. on dördüncü sorumuz. Milli mücadelede üzerinde cephanenin taşındığı İnebolu'dan Ankara'ya uzanan yolun adı nedir? İstiklal Yolu, İpek Yolu, Savaş Yolu, Özgürlük Yolu. Cevabımız İstiklal Yolu olacak. İnebolu'dan Ankara'ya uzanan yol İstiklal Yolu'dur. Cevap A seçeneği. on beşinci sorumuz Joker soruymuş. Buna da bakalım. Aşağıdaki yemeklerden hangisi kültürümüze ait bir yemek değildir? Pizza, kebap, mantı, kuymak. Cevabımız pizza olacak arkadaşlar. Şu an e, günümüzde pizza çok fazla yapılıyor evlerde ama bizim kültürümüze ait değil. Nereye ait arkadaşlar? İtalya'ya ait bir yemektir. Ama biz de yapıyoruz. Kültürümüze ait bir yemek değildir pizza.